Merhabalar arkadaşlar. Evet, yine önemli bir kavuşumla bir aradayız. 17 Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor ve 11 Ağustos'a kadar da bu su burcunda konumlanacak olan Zerafet gezegeni bizim daha çok böyle kabuk değiştirmemiz, sevmenin hatta sevgi anlayışımızın kabuk değiştirdiğini hepimize anlatacak diyebilirim. Ama bunun öncesinde 13 Temmuz'da yaşadığımız Oğlak Dolunay'ının da etkisini hala daha hissediyoruz bir kere, onu da söyleyeyim. Sorumlulukların biraz üzerimize yıkıldığı, kontrolümüzün dışında olan gelişmelerin yaşandığı, ruhsal ve fiziksel sağlığın endişe ve kuruntularla yükseldiği plütonik etkilerle de biraz sarmalanmış durumdayız. Bunun haricinde sınırlanma duygusu getirebilir, biraz beklenilen işlerde tıkanıklık ve buna bağlı yükselen de stres bugünlerde tetiklenebilir. Bu dönem sakinliğini koruyan, öfke patlamalarını içinde tutmayı beceren kişiler bir kere kesinlikle kazançlı çıkacaktır. Şu dönem yapacağınız her şeyin önümüzdeki birkaç yıl boyunca hayatınızı etkileyeceğini, hayatınıza yön vereceğini sakın unutmayın. Yani öfke patlamalarınız, haksızlıklar, kendi kazancınız için başkalarının üstüne basmak, iftiralar, arkadan konuşmalar. Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi olayları büyütmemek, içe atmamak, duyguları bastırmamak önemli ama öfke patlamaları gerçekten ciddi, uzun zamanlara da yayılabilecek, hayatınızı ciddi anlamda kötü duruma getirecek şeylere neden olabilir. Çünkü bu dönem vereceğiniz bütün kararların etkileri birkaç yıl boyunca sizin hayatınızı şekillendirecek. Bunu unutmayın. Plüton neticede uykudan uyandırır, eksiklikleri fark ettirir. Fakat bu geçişi yumuşak bir şekilde yapmaz. Plüto biliyorsunuz ki ölüm gezegeni de diye adlandırılır. Aslında dönüştürücü etkisi vardır Plüton'un ama dönüşümleri kolay vermez. Güçlendirir ama öyle krizlerle güçlendirir ki ayakta durmak zorunda kalırsınız. Yani sonuca varmak için aceleye gerek yok arkadaşlar. Hiçbir şey hızlı gitmez bakın bu dönem. O sonucu engeller, yani Plüto sonuca giderken size bir sürü engel çıkartır. Ciddiyeti arttırır, neşeyi biraz azaltır. Mantıkla hareket etmek, biraz daha esnek davranmak işleri kolaylaştıracaktır.
Bunun haricinde disiplinli çalışmayı, yapmamız gerekenleri bir nizam, bir düzen içerisinde ele almamızı da istiyor bu dönemin vurguları. Ayrıca bir de 12. ev vurgusu var. Çoğu zaman 12. ev artık siz de ezberlemişsinizdir. Arkadan dönen işler bunların ortaya çıkışıyla da ilgilidir bu dönem. Yüze gülüp arkadan kuyu kazan kişilerle, dedikodularla yüzleşip hayatımızda yararlı bir temizlik de yapılabilir bu dönem. Yani bu dönem çok böyle stresli, sıkıntılı, sorunlu gördüğünüz şeyler aslında yüzleşmeniz için ya da karşınıza bunların çıkması ve görmeniz için de geliyor olabilir. Duygusal ilişkilerde tartışmaları dozunda tutmak, ısrarlı davranışlardan kaçınmak gerekmektedir. Mesleki konulardaysa, yani işle ilgili konulardaysa beklenmedik bitişler ya da görev değişimleri biraz zorlayabilir. Paraya da çok dikkat etmek gerekiyor. Eldeki paranın hesabı çok iyi yapılmalı. Büyük ve anlamsız harcamalardan kaçınılmalı arkadaşlar. Psikolojik olarak yorgunluk ve stresi içe atmak fiziksel sağlığa da yansıyabilir. Psikolojiye bir kere bu dönem çok dikkat etmek gerekiyor. Bu tür konularda terapi almak ya da zihninizi dinlendirmek iyi olacaktır. Sağlıkta iskelet sistemi, bel, boyun ağrıları, özellikle dişler ve dizlerde hassasiyet ve psikolojik biraz sorunlar ortaya çıkabilir. Ya dünya çapında da doğa olaylarında biraz artışlar yaşanabilir. Yangınlar, pandemi rakamlarında artış, işsizlik ve enflasyondaki yükselişe karşı da yeni düzenlemelerle karşılaşılabilir ve halktan gizlenmiş bazı bilgilerin ifşası söz konusu olabilir. Hapishaneler, mülteciler konusunda sıkıntılar görmek de mümkün. Bazı devlet büyüklerinin de sağlık sorunu ya da kaybı gibi durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde bir de ne diyecektim? Bir de çocuklarınızı bu dönem dikkat edin. Çocuklarınızı korumaya dikkat edin. Bunun haricinde Venüs olduğu için işin içerisinde aşka bakış açımız, ilişkiden ne beklediğimiz, sevgiyi nasıl gösterdiğimizi de simgeler Venüs. Ve 18 Temmuz'da Yengeç Burcu'na geçişiyle beraber 11 Ağustos'a kadar sevdiklerimize karşı koruyucu olduğumuz, sahiplendiğimiz, şefkat gösterdiğimiz, şefkat beklediğimiz bir dönemi başlatacak bizlerde. Aidiyet ve bağlılık arzusu güçlenirken duygularımız da biraz abartabiliriz duygularımızı, coşabiliriz duygularımızda. Sevmek ve sevilme ihtiyacımız artabilir. Anne, yuva, aile büyükleriyle daha fazla zaman geçirebiliriz.
Onların ihtiyaçlarını daha fazla gözetebiliriz. Çocuk sahibi olmak ve evlenmek için de güzel zamanlardır. Çocuklarınız varsa onlarla güzel bağlar kurulabilir. Onların ihtiyaçlarına daha fazla yönelebilirsiniz. Yani yengeçin o vefakarlık tanımı aslında biraz hayatımıza veya hayatımızdaki kişilere karşı daha yumuşak, daha empati duygusuyla yaklaşmamıza neden olabilir. Geçmişi anmak, eski anıların canlanması da söz konusu olabilir. Nostaljik bir dönemdir. Yaşanmışlıklar kıymetlidir, değerlidir. Eski arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz, çocukluk anılarınızı tazeleyebilirsiniz gibi. Ya da evinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Tadilat, tamirat veya para biriktirmek istiyorsunuzdur ama bir türlü biriktiremiyorsunuzdur. İşte bununla ilgili güzel bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Duygusal ilişkilerde aşırı sahiplenmelerden ötürü biraz kıskançlıklar ya da alınganlıklar, endişeler yükselebilir ki onun da ayarı dozunda olması gerekiyor arkadaşlar. Birbirimize öz yardım eli uzatmamız da gereken bir zamandayız. Venüs Yengeç burcunda aslında biraz da rahat eder arkadaşlar. Zerafet gezegeni Venüs su burcunda konumlandığında duyguları ön plana çıkartır biraz. İyicil bir gezegen. Yengeç burcuna geçerken duygusal burcun İlişkiler, birliktelikler, evlilikler ve güven duygusunun en temelini sorgulatabilir bizlere. Bunun haricinde <clears throat> pardon, İnsanları artık olduğu gibi kabul etmek kavramına da yaklaştıracak aslında bizi Venüs'ün Yengeç burcuna geçişi. Uzak mesafe ilişkisi yaşayanlar varsa mesela araya giren mesafenin ilişkilerdeki dengeyi kurmasına da yardımcı olacak. İşin açıkçası düzenli görüşmesek de birbirimize yardımcı olmaya ya da ne bileyim bak bir telefon uzağındayım gibi <clears throat> şekilde kendimizi hatırlatacağımız, bahanelere sığınmak yerine çözüm üreteceğimiz bir zamana da sokuyor bizi Venüs Yengeç geçişi. Bunun haricinde sevdiklerimizin yanında olamasak da onların yanında olduğumuzu hissettirmek isteyeceğimizi de söylüyor. Yani aslında belki önceden böyle biri değildi ama şimdi Allah Allah yanımdaymış gibi davranıyor diyebilirsiniz etrafınızdaki insanlar için. Çünkü sevgi anlayışı değişiyor. Eskisi gibi sevmiyoruz. Venüs'ün Yengeç seyriyle birlikte yeni alışkanlıkları da hayatımıza dahil edeceğiz. Bunları öğreten son 2 yıldır özellikle de biraz böyle teknolojinin de içine girmemize sebep olan salgın da dahil Evet, belki biraz genel yapıya baktığımızda değişim biraz zorlu bir şekilde oluyor olabilir hayatımızda. Ay, konuşamadım ben bugün. Merkür'üm de güçlü ama <laughs> enteresan. Bunun haricinde şunu söyleyecektim. Frekansımız değişiyor. Frekansı değişik ilişkilere çekilebiliriz. Frekansı değişik bir gökyüzüne teslim oluyoruz bir kere. Çünkü ilahi düzen bir şeyleri değiştiriyor. Biz şu an sadece akıntıda sürükleniyoruz arkadaşlar. Yani bir şeyleri ne kadar yapmaya çalışsanız da şu anda sadece kadersel etkilerde sürüklendiğinizi sakın unutmayın. O yüzden duygularınızın esiri olarak hareket etmeyin. Özellikle de öfke konusunda. Kendinizi kontrol etmek durumundasınız. Çünkü kendinizi doğru düzgün kontrol edemezseniz gerçekten yıllar boyunca hayatınızı etkileyecek bazı şeylerin zeminini hazırlıyor olacaksınız. Bunun haricinde iyicil gezegen dediğim gibi suya taşınıyor. Hemen önünde Merkür var. Merkür neydi? İletişim gezegeni. Aklı yöneten Merkür'ün de Yengeç burcuna doğru hareket ediyor olması, aynı dili konuşan insanlar, telepati kurabilen insanlar, aynı şekilde düşünebilen insanlar, aynı şekilde çözümler üretebilen insanların da sayısının artacağını gösterir en azından. Venüs zevkleri de ön plana çıkartır arkadaşlar. Venüs ahlaki konuları da ön plana çıkartır. Dolayısıyla geçtiğimiz aylarda toplumumuzda yaşanan travmatik, hatta böyle yani gerçekten ciddi tepki yaratan görüntüleri de gerçekte nelere dayandığını öğreneceğiz. Belki altında yatan bazı şeyler vardı, onları öğreneceğiz. Halka karşı bir şey mi vardı gösterilmek veya yaptırılmak istenen, bunu öğreneceğiz. Evet, artacak. Maalesef Venüs Yengeç seyri durumun frenlenemeyeceğini de işaret ediyor. Sokakta <clears throat> farklı böyle davranışlar sergileyen, işte herkesin tepkisini çeken insanların da yani bunlarla ilgili konularında bazı konularında, nasıl diyeyim bunu, nasıl kurayım cümleyi, <laughs> yani yanlış bir şey de kullanmak istemiyorum YouTube'da olduğum için. En azından oluşum ve yapıların farklı düzenlemelere gidebileceğini söyleyebilirim. Bunlarla ilgili bazı düzenlemeler gelebilir diyeyim daha doğrusu. Yani her şeyi söyleyemiyoruz biliyorsunuz ki. Şunu da söylemek istiyorum. Kişisel haritasında Venüs'ü Neredeyse mesela kişilerin oraya bir bakması gerekiyor. Venüs Yengeç burcunda olan kadınlar için genel olarak söyleyeceğim. Venüs Yengeç'te olan kadınlar sevecen ve fedakardırlar. Sevgilerini her şekilde göstermeyi sever ve başarırlar. Beklemediğiniz bazı sürprizler sizi şaşırtabilir Venüs'ü Yengeç burcunda olan bir kadınsanız. Üzgün, kırgın bir anınızda her zaman yanınızda yer almak ister Venüs Yengeç burcunda olan kadınlar. Venüs Yengeç'te olan erkeklerse kendisi gibi birini ister hayatlarında. Yani korumacı, anaç, duygusal ve çok önem verdiği şey ailedir. Yani en çok önem verdiği şey. Kendisini sürekli olarak yuvasında gibi hissetmek isterler. Çekiciliği, tutkuyu anlatan Venüs gençleri de ön plana çıkartacak. Gençlere yönelik organizasyonlar, festivaller, yani Venüs'ün su burcundaki seyrinde daha çok artacak. Başta ülkemiz olmak üzere dünyada sanatın uyandığını da göreceğiz inşallah. Birçok organizasyon, moda defileleri, sinemalar, filmler gibi biraz daha böyle insanların hayata geri döndüğünü göreceğiz inşallah. Yani bu açı bunu getiriyor çünkü. Bunun haricinde düşünüyorum. Belirsizlikleri biraz ortadan kaldıracak. Venüs Güneş gibi hayatımıza yön veren bir gezegen değildir arkadaşlar. Ama hayatımıza renk katan bir gezegendir. Yani hayatımıza renk katan alanları temsil eder. Venüs hangi burçtaysa biz işte buralarda çok daha hareketli, çok daha hararetli bir şekilde bu dönemi geçiririz. O yüzden haritanızda Venüs'ün nerede olduğuna bakmanız gerekiyor. Bu döngüde yalnız biraz ellerde hassasiyet olabilir. Küçük el sakarlıkları olabilir. El işleriyle uğraşanlar biraz özellikle ellerine dikkat etmesi gerekiyor. Venüs'ün en güçlü pozisyonda olduğu günse 26 Temmuz olacak arkadaşlar. Ve şu anda bugün bu videoyu izleyenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Belki paylaşmışımdır daha önce ama hatırlamıyorum. 16 Temmuz çok özel bir gün arkadaşlar. 16 Temmuz'un bir gün öncesi bir gün sonrası olarak da temiz bir kağıda hiçbir olumsuz cümle kullanmadan dileklerinizi yazın. Bugün gerçekten çok önemli bir gün arkadaşlar. Bugünü değerlendirin. Bunu da unutmadan söyleyeyim dedim. <clears throat> Bunun haricinde başka aklıma gelen, şunu söylemek istiyorum. Haritasını bilenler için özellikle bir şey söyleyeceğim ama onun öncesinde finansal olarak biraz Neptün'le de zorlu açı yaptığı bir zamanlardayız. Yani Yatırım yaptığımız, <clears throat> finanse ettiğimiz yerlerde bir hataya düşebiliriz, bir yanlış yapmış olabiliriz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani bu geçiş esnasında eğer böyle bir sorun yaşadıysanız bunu kapatabilir, bu hasarı düzeltebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Yine de finans dünyası için bu geçişin ani gelişmelere de açık olduğunun farkında olun ama. Venüs aslında hassas Yengeç burcunda güçlüdür. Rahat ettiği bir konumdadır. Bu nedenle ilişkilerde daha samimi, daha duygusal bağlar kurmaya da yardımcı olur. Hasar almış ilişkileri burada iyileştirme şansı da yakalayabilirsiniz. Yani bir şeyleri iyileştirmek istemiyorum, kökten kesip atmak istiyorum dememekte fayda var aslında. Şimdi haritanıza göre demiştim ya, şunu belirtmek istiyorum. Şimdi Venüs'ün Jüpiter'le karesi Temmuz'un 25'inde olacak arkadaşlar. Temmuz'un 25'inde Venüs Jüpiter'le kare yapıyor. Tam anlamıyla halinizden memnun ve rahat olacağımız bir zaman olabilir bugün. Şans ve fırsatlarla karşılaşabiliriz. Ama yine de rehavete kapılmayın. Karşılaştığınız fırsatlar parmaklarınızın arasından kayıp gidebilir. Yani o yüzden rehavete kapılmayın. Çaba harcamak yerine öylesine beklerseniz bu güzel zamanın getirdiği avantajları iyi değerlendiremeye de bilirsiniz. Lüks masraflar içinse fazla müsrif olma riskiniz var. Dikkat edin. Sonuçta burada bir Jüpiter var. Ne yapıyordu? Genişletiyordu ve büyütüyordu çünkü. Temmuz'un 27'sinde ise Venüs'ün Lilith'te bir kavuşumu var arkadaşlar. Lilith ilişkiler arenasında diğer kadını temsil eder. Yani bu nedenle bu tarih ilişkiler açısından hassas bir zamandır. Kıskançlık krizleri, aldatılmalar, yani ilişkilerde sadakat sorunları baş gösterebilir. Özellikle başka bir kadının da dahil olduğu ya da ilişkinizi bozan kadının ikinci bir kadın değil de belki de işte ne bileyim akrabalardan birinin bir fitlemesi gibi de olabilir. Yani ama buradaki bir kadın figürü. Venüs'ün Temmuz'un 31'inde Kiron'la bir karesi var arkadaşlar. Bu tarihinde öncelikle her türlü estetik operasyondan aman diyorum uzak durun arkadaşlar. Venüs Kiron karesi 31 Temmuz. Bakın çok dikkatli olması gereken bir zaman. Hani haberlerde görüyoruz ya işte estetik yaptırdı, şöyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu, hayatını kaybetti falan, Allah korusun. İşte Venüs Kiron karesinde estetik operasyonlarda buna yol açabilir. İlişkiler konusundaysa karşı taraf üzerinde bıraktığınız hasar tahmininizden çok daha kalıcı olabilir.
Bu tarihlerde lütfen riskli yatırımlardan, kavgadan, dövüşten, estetik operasyonlardan uzak durun. Finansal olarak da yaşayacağınız kayıp beklediğinizden çok daha büyük olabilir. Aman dikkat edin. Venüs'ün Uranüs'le 60 derecelik bir açısı olacak. Ne zaman? Ağustos'un 2'sinde. Bu ilişkiler konusunda iyileştirici, değişimleri getirebilecek bir etki. Farklı sosyal grupların içine girebilirsiniz. İlişkilerde değişim ve canlanma zamanı. Teknolojinin işin içinde olduğu alanlardan gelir elde edebilirsiniz. Finansal olarak güzel sürprizler yakalayabilirsiniz. Haritası direkt etki alanlar hediyeler de kazanabilir veya şans oyunlarından ufak çaplı da olsa ödüller de yakalayabilir arkadaşlar. Venüs Uranüs'ün 60'lık derecesinde. Eğer haritanızda Venüs Uranüs 60'lık derece varsa Ağustos'un 2'si sizin için çok güzel bir gün olabilir. Ağustos'un 3'üne baktığımızda ise Venüs Mars 60 derece bir açısı var. Venüs Mars 60 derece açısı ilişkilerde uyumun kolay olduğu bir zaman gibi görünebilir. Bu enerji altında başlayan birlikteliklerde çekicilik önemli bir faktör olabilir. Ayrıca finansal konular için atılacak bazı önemli ve olumlu adımlar da olabilir. Ama rekabetten de kazançlı çıkacağınız bir zamandasınız. Eğer bir rakiple bir durumunuz varsa, bir rekabet içerisindeyseniz bugünü kullanabilirsiniz. Venüs-Neptün üçgen açısına bakarsak Ağustos'un 7'sinde olacak. Venüs-Neptün üçgen açısı geçtiğimiz ay Neptün'ün hasar verdiği ilişkileri şimdi tekrar bir toparlamaya geliyor demek aslında. Sanatsal konular için de uygun bir zaman. Elbette ruhsal konular için de para harcayabilirsiniz. Bu konuları barındıran etkinlikler ya da sosyal faaliyetler içerisinde olabilirsiniz. İlham ya da yaratıcılık gerektiren bir alanda çalışıyorsanız şimdi oldukça üretken olabilirsiniz. Dans, sinema gibi sanatsal konular ön plana çıkabilir. Bunun haricinde Venüs-Neptün üçgeni denizcilik, kimya, petrokimya, sıvı gaz, sıvılar, gazlar gibi Neptün'le sembolize edilen sektörlerde çalışanlar için de olumlu bir zamandır. Venüs'ün Plüto ile karşıt açısına geldik 9 Ağustos'ta. 9 Ağustos'taki Venüs-Plüto karşıtlığı. Bir partneriniz varsa, evliyseniz ya da biraz güç savaşları getirebilir. Fakat bu partnerinizle güç savaşlarının içine çekilmemeniz gerekir. Bu süreçte tutkunun yoğunlaştığı, kimi zaman da gerilimin arttığını gözlemleyebilirsiniz. Eğer bir partneriniz yoksa birine karşı güçlü bir çekim hissedebilirsiniz. Bunun çok kolay bir dinamik olmadığının bilincinde olun yalnız. Keşke yaşamasaydım diyeceğiniz bir ilişki olabilir bu. O yüzden Başlamamakta fayda var. Ancak karşı tarafın ciddi manipülasyonları üzerinizde yoğun bir baskı oluşturabilir. Yani hatta şunu söyleyeceğim, kimi zaman maalesef tacizlere kadar varabilir. Hatta tacizleri de görebileceğimiz zorlayıcı bir açıdır bu arkadaşlar. O yüzden İnternette biriyle tanışıyorsanız, işte ne bileyim çok iyi tanımadığınız birileriyle bir yere gidiyorsanız falan sakın yapmayın. Finansal konularda da köklü değişimler olası. Evet arkadaşlar, şimdilik Venüs Yengeç Burcu'ndaki konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Önemli bir zaman dilimi hepimizi aynı şekilde etkileyecek ve hepimiz için aynı şekilde etkileri güçlü olacak. Ve dediğim gibi bakın, bu dönem öfke patlamaları, yanlış verilen kararlar, haksızlık yapmak gibi konular inanın hayatınızın birkaç yılını etkisi altına alacak. O yüzden aman diyorum, sabırlı, mantıklı, sağduyulu hareket edin. Evet arkadaşlar, videomuz şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.